Canı ne istiyormuş bakalım babasının gülü bülbülünün? Söyle çabuk.
Vallahi babam eğer başıma bir şey gelmeyecekse <laughs> bir çiğ köfte patlatırız ha.
Abo, çiğ köfte. Kız şimdi o da var ya. Acısız, isotsuz. Ne bileyim şanına yakışmaz sanki ha?
Tabii ki olmaz babam, ayıpsın yani ya.
İyi tamam. Ayran da kapıp 2 saate geliyorum yanına.
Yes, kralsın işte ama krallığın yok.
Kız bana bak Cincoş, sen iyice kendine geldin ha. Benim tek krallığım sensin, unutma.
<laughs> Şimdi alçıları çıkarmaya gidiyoruz, atel takılacak.
Harbi mi? E hadi gözümüz aydın. En çok da senin gözün aydın. Şişinden kurtuluyorsun.
Aa sus. Aa, o kadar alıştım ki ömür boyu yastığımın altına saklayacağım ha.
Tamam güzel kızım, öpüyorum seni. Kurtul şu betonlardan, tamam mı? Unutma. Gayret kazanacak.
Gayret kazanacak babam, ben de öptüm.
Haydi öptüm. Gel Furkan gel.
Başkomiserim bak demiştiniz ya.
Neye demiştim acaba?
Bu babalarını kapının önünde bulan kardeşlerin vakasına benzeyen bir vaka var mı diye.
Var mıymış?
Vallahi var başkomiserim.
Harbi mi lan?
3 tane benzer vaka buldum.
Hı. Bunların hepsi kefenli falan mı?
Evet, biri hariç ama o kavanozda.
Neydi?
Kavanozda?
Ne kavanoz oğlum, ne diyorsun Furkan? Uykusuz mu kaldın lan sen?
Hayır başkomiserim, ekmek çarpsın. Kadın ölünce hep yakılmak istemiş. Turşu kavanozunda kapının önünde bulmuşlar annelerinin küllerini. Diğeri de evin oğlu. Ankara'da Beypazarı'nda alnın ortasından vurulmuş. Gene kefene sarılı. Sonuncusu da uyku ilacından dolayı doz aşımından ölmüş. O İstanbul'da. Onu da kefenle kapının önüne bırakmışlar.
Hepsi adrese teslim yani, öyle mi?
Doğrudur başkomiserim.
Şimdi yavaşça bir ayağa kalkalım bakalım. Bir adım atmayı deneyelim bunlarla. Çok güzeldi Tuğçe Hanım. Bir adım daha.
Benim için minik, <laughs> İnsanlık için mini minik bir adım daha.
Ufak bir adım daha. Ne kadar atabilirseniz o kadar. Sınırınızı aşmak ve bizim de anlayabilmemiz için. İşte bu. Bu kadar da isterim.
Geldim ben. Gurur duyuyorum seninle.
Gerisi fizik tedavide. Artık hastanede kalmanıza gerek olmayabilir.
Taburcu mu olacağım?
Yani gidip gelirim derseniz evet. Ama aksatma, geciktirme olmamalı. Fizik tedavide en önemli şey süreklilik.
Aksatmayız hocam. Aksatmayız. Ben sıkı takipçisi olacağım kendisini zaten. Hem getirir götürürüm de sevgili nişanlımı. Büyük bir zevkle.
İyi, anlaştık o zaman. Yarın son bir kurul onayına da sunarız. Sonrası da Burcu.
Gidelim mi?
Gidelim.
Savcım. Sayın savcım. Bu kardeşler vardı ya, babalarını bulan.
Evet, emniyete ceset taşıyan arkadaşlar.
Aynen öyle savcım. Benzer vakalar bulduk.
Ölenler akraba değil.
Hayır savcım, bir akrabalık bağı yok.
Şehirler de farklı diyorsun.
Yani iki ceset İstanbul'da ama biri Anadolu, öteki Avrupa yakasında. Dolayısıyla iki ayrı şehirde de diyebiliriz savcım.
Tek bağlayan ölüm şekilleri mi?
O da pek değil.
Ne peki? Nasıl bağladınız birbirlerine de benzer vaka diyorsun?
Şöyle ki sayın savcım, üçünün de yani buraya kefenlenip getirilmiş olan babanın cesedi de dahil olmak üzere bütün cesetlerin yanında üzerlerinden çıkan özel eşyalar özenle paketlenip cesetlerin yanına bırakılmış, cesetler de kefenlenmiş. Bir tanesi hariç, o da turşu kavanozunda olan. Gerçi o da usulüne uygun yapılmış ama yani sayın savcım, elimizde mis gibi bir seri katilimiz var.
Bunların kopyası vardır.
Var tabii savcım.
Bir inceleyeyim ben. Sen de bak lütfen.
Emir anlaşıldı sayın savcım. Bir süre turşu yemezsin artık.
Kolay gelsin.
Hoş geldin savcım. Vallahi olay gelir mi bilemedim. Bir seri katil vakası gibi.
Kimde?
İclal savcı da. Bir için gitti bakıyorum.
Merak etmedim desem yalan olur kardeşim.
Kısacası karşımızda bir psikopat var savcım. Şöyle hızlı bir özetle baktığımızda da insanlar nasıl ölmek istiyorsa öyle öldürüyor kendileri.
İlginçmiş.
İlginç değil mi? Analar babalar ne evlat yetiştiriyor. Bazen düşünüyorum yani ne yaşadın da bu hale geldin, ne yaşadın? Neyse. Siz ne yaptınız, var mı bir şey? Bulabildiniz mi bir şeyler?
Şimdi soru şu. Eğer hırsızlık cinayeti örtmek için bir süsse,
Ki bence öyle.
o zaman çaldığın eşyaları nereye koyarsın?
Nereye koyarım? Evde değil, onu biliyoruz. Ne yaparım? Ben zengin adamım. Paraya ihtiyacım yok, satmam. Kimseye de vermem. Saklarım. Çürürlerse çürüsünler.
Evden çıkardın ama yakalanmaktan da korkuyorsun.
Eve mi gittiniz?
Yani uzaktan bir göz attık diyelim.
Biz de göz atalım o zaman. Kubi'nin verdiği zaten dosya bu. İncele demişti bana. Ben de inceledim. Şüpheli bir durum oluştu. Arama izni çıkart diye.
Olur.
Çay.
Ona da olur.
Ciğerim, bize iki tane çay söylesene ya. Ahmet. Geçti mi Kubilay Amir yerine?
Geçmedi başkomiserim.
Tamam. Geçince bir işaret çak tamam. Hadi sağ ol.
Amir daha odasına geçmemişti savcım. En azından çaylarımızı içeriz o arada.
Anlaştık.
Gel.
Müsaade var mı amirim?
Oo, başkomiser buyur. Ben de seni bekliyordum ya. İşbaşı yaptığından beri. Hani yani bir gelirsin, bir özür, ne bileyim bir hal hatır sorma. Yalandan da olsa şöyle bir mahcubiyet. Hı?
Bu zaman aşımına uğrayan dosyalardan biriyle ilgili bilgi vermeye geldim amirim.
Öyle mi?
Olay yeri olan evin bahçesinde arama yapılmamış, atlanmış amirim.
Hı.
Yani eğer izin alırsanız dosyanın da kapanmasına, yani zaman aşımına uğramasına bir hafta süremiz var. Belki dosyayı tekrar açtırabiliriz amirim.
Senin başka işin yok mu başkomiser?
Bu işi de siz verdiniz ya amirim.
Bir ay geçti üstünden başkomiser. Rüyanda mı gördün?
Ben sizin emrinizi yerine getirmeye çalışıyorum amirim. Eğer izin alabilirseniz tekrar...
Hayır. Sen önce elindeki dosyalara bak başkomiser. Neydi o? Bu kefenli baba. Benzer başka vakalar da var dediler.
Ya seni amir yapanın dibine var ya. Ruh hastası bildiğin ya. Dosyaları bana kendisi verdi. Bir bak ne bulacaksın diye. Şimdi diyorum ki bir şüpheli bir durum oluştu. Arama iznine ihtiyacım var diyor. Senin başka işin yok mu diyor şimdi de ya. Bir de beyefendi diyor ki özür dileyecekmişim kendisinden. Abi bırakacaktınız o gün var ya, dümdüz edecektim ben bu herifi ya. Ne yapacağız?
Sen takılma Kubilay'a. Ben halledeceğim o işi.
Nasıl halledecekmişsin o işi?
Ah, kraliçeler bekletilmez. Sevgilim.
Geldik biz, hadi çık. Hadi baba koş.
Koşuyorum, koşuyorum prenses, koşuyorum.
Dur dur, nereye nereye nasıl halledeceksin onu bir desen bana.
Bir oyun çevireceğiz işte.
Ya Allah'ını seversen girme o toplara abi. Hiç senlik şeyler değil bunlar ya.
İki kanka beni de bozdunuz, helal olsun. Hadi görüşürüz.
Allah Allah. Ulan kıl kuyruk kubi. Bizi düşürdüğün hale bak senin ben gırtlağını.